Olsun, çok güzel.
Herkese merhaba.
Sizler de bir şeyler almışsınız herhalde.
Bugün Employer Brand Summit'te sevgili Alper Çakıroğlu ile beraberiz.
Afiyet olsun. Evet, neredeyse birçok sektörü burada ağırlamış olduk bugün.
Summit dediğimizde akla gelen ilk isim sevgili Alper.
Ee, ama bir sektör eksik kaldı.
Bugün on ikincisini düzenlenen zirvenin konusu In Human We Trust.
Benim de yine arkadaşlarımdan biri, insan kaynakları dünyasına yakın arkadaşlarımdan birini burada ağırlayacağım.
Güven ve güven odağında konuşmacılar oturumlarda, sunumlarında bilgileri paylaşıyorlar.
Yine bana kısmet oldu bugün. Ee, kendileri geçen cuma beraberdik.
Sevgili Alper, bugünkü zirvenin sence en önemli anı hangisiydi?
Bayağı bir şey konuştuk. Bu zirvede de beraber olacağımızı konuşmuştuk.
Zirve sence nasıl geçiyor?
Durmadan hızla ilerleyerek yeni oturumumuza geçeceğiz.
Bence zirvenin en önemli anı aslında temasıydı.
Forward with People diyeceğiz.
Çünkü artık dünya dijitalleşiyor.
Bize güvenin, güvenle beraber birlikte başarmanın ne anlama geldiğini kendi kültürleri içerisinde anlatacaklar.
Yapay zeka artık hayatımızın her yerinde ve tüm bunları kullanabilmemiz için insana güvenmemiz gerekiyor. Ve insan odaklı kültürü de tüm şirketlerin tamamen kendi içerisinde güven odaklı bir şekilde inşa etmesi gerekiyor.
İlham verici sohbeti için Boehringer Ingelheim İnsan Kaynakları Direktörü arkadaşım sevgili Özlem Kar'ı da sahneye davet ediyorum.
Bence temaya çok güzel hazırlanan şirketler var. Artık dünya dönüşümün eşiğinde ve bu dönüşümün eşiğinin en büyük anahtarı da güven. O yüzden bugünün en güzel konusu aslında güven, insana güvenmek ve insan odaklı, kültür odaklı yaklaşımların zeminini tamamen güvene dayalı inşa etmek.
Özlem bilmeden pişti olmamışsın, çok güzel. <laughs> Hoş geldin, tek alayım seni.
Sözlerine kesinlikle katılıyorum. Şöyle ki yapay zeka ile iş dünyasının ve örgüt kültürünün dönüşüm yaşadığı bu günlerde galiba insan kaynakları profesyonellerinin önce ekiplerine, kendilerine ve çalışanlarına gösterecekleri güven sanırım en önemli husus.
Evet. Evet. Özlem sahnelere çok alışıklık, çok da güzel. Aynı diğer buradaki arkadaşlarımız gibi kendini çok iyi ifade eden insan kaynakları liderlerinden biri.
Bizleri bu güzel etkinlikte bir araya getirdiğiniz için sizlere tekrar teşekkür ederiz.
Çok da güzel bir sunum hazırlamışsın Özlem.
Biz teşekkür ediyoruz.
Birçok soru da hazırlamadığın var.
Kendinize çok iyi bakın.